Kahramanmaraş İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, kültürel mirasın korunması ve toplumsal hafızanın canlı tutulması amacıyla hazırlanan Yitik Miras adlı kısa belgeselini kamuoyuyla paylaştı. Gelecek Tasarımcıları Kulübü tarafından hazırlanan belgesel, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ÜNİDES iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş destek programı kapsamında hayata geçirildi.
Kahramanmaraş Arkeoloji Müzesi, geçmişin izlerini bugüne taşıyan etkileyici bir durak oldu bizim için. Binlerce yıl öncesine ait heykeller, mozaikler ve kalıntılar sayesinde sadece tarihe değil, bu topraklarda yaşamış medeniyetlerin ruhuna da dokunuyor. Müze şehrin ne kadar köklü ve zengin bir geçmişe sahip olduğunu gözler önüne sererken aynı zamanda ziyaretçilere burada yaşanmış bir şey var hissini samimi bir şekilde yaşatıyor. Tarihe ilgi duyan herkesin mutlaka görmesi gereken, keşfetmesi bol, ilham verici bir yer.
Germanika, Roma İmparatorluğu döneminde kurulmuş önemli bir antik kenttir. Bugünkü Kahramanmaraş'ın altında yer alan bu şehir özellikle zengin mozaikleriyle dikkat çeker. Tarihi milattan sonra birinci ve üçüncü yüzyıllar arasında dayanır.
Kültürel çeşitliliği, toplumsal uyumu ve geçmişten bugüne taşınan değerleri merkezine alan çalışma, izleyicilere Kahramanmaraş'ın zengin kültürel dokusunu etkileyici görseller eşliğinde sunuyor. Belgesel, sadece kaybolmaya yüz tutmuş miraslara dikkat çekmekle kalmıyor. Aynı zamanda bu mirasların gelecek kuşaklara aktarılmasında farkındalık oluşturmayı amaçlıyor.
Mozaikler Roma döneminin günlük yaşamı, mitolojik figürleri ve sanatsal anlayışı hakkında bazı ipuçları veriyor bize. E, bu mozaikler hem estetik açıdan eşsiz hem de bu bölgenin tarihi ve kültürel zenginliğini gözler önüne seriyor.
iki bin yedi yılında Kahramanmaraş'ta yapılan kaçak kazılar sayesinde tesadüfen keşfedilen Germanika, sonrasında yapılan arkeolojik çalışmalarla gün yüzüne çıkmaya başladı. Bugün hala kazılar sürmekte ve yeni eserler bulunmaya devam etmektedir.
Arif Paşa Konağı bin dokuz yüz dört yılında inşa edilmiş Osmanlı'nın sivil mimarisinin zarif bir örneğidir. Bugün Etnografya Müzesi olarak kullanılan bu tarihi konakta Maraş'ın geleneksel yaşamını yansıtan odalar, eşyalar ve el işleri sergileniyor. Kültürel hafızasını keşfetmek isteyenler için mutlaka görülmesi gereken bir durak.
Kahramanmaraş İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, bu tür projelerle şehrin kültürel kimliğini canlı tutmayı ve genç nesilleri tarihsel değerlerle buluşturmayı hedefliyor.
Tabii Kahramanmaraş'ımıza hoş geldiniz. Yani Maraş güzel bir yer. Özellikle sizin gibi arkadaşların gelmesi, turizmi teşvik etme açısından da çok kıymetli. Biz sizlerin vasıtanızla diyoruz ki rotasını bütün seyahat severlerin Kahramanmaraş'a çevirmesini istiyoruz. Çünkü burada gastronomi var, tarih var, kültür var, doğa var. Bunların hepsinden yararlanıp böyle günübirlik geziler, iki günlük, üç günlük geziler. Yani Maraş'ın kültürüyle hemhal olmak için çok kıymetli oluyor bu geziler. İnşallah sizleri bekliyoruz. Diğer arkadaşlarımızı da bekliyoruz diyerek tamamlayalım.
Yitik Miras, bu misyon doğrultusunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.